Hepinize merhaba arkadaşlar. Birebir kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Ben Hicazi.
Ben Abdü.
Abdü de delikten çıkıyor. <laughs> Abdü'nün doğuşudur.
Biraz.
Doğum yaptı. <laughs> Arkadaşlar bugün dünyanın en riskli challenge'ının ikinci videosuyla karşınızdayız. Hatırlayacağınız üzere bir tane kum torbamız vardı. Geç kanka, niye duruyor burada? <laughs> Geç arkaya geç arkaya şurada. Kum torbasını buradaki deliğe sokacaktık. Ama öncesinde misal Emre yatıyor, Emre'nin deliğine ben sokacağım. Atacağım buradan deliğe gir. Bak girdi mesela, Emre'nin deliğine soktum. Sonra Abdü yatacak, ben onun deliğine <laughs> sokacağım. Ve bugün çok güzel misafirimiz var. Murat abi G F.
Ya arkadaşlar böyle yarışmayı ya. Ya Antalya'ya geldik, tatile geldik. Burada kum atılıyor ya. Bu nedir ya? Ben buna mı geldim ya?
Hayır kanka öyle bir şey yok.
Bugüne kadar
Deliğine sokmaya çalışacak kanka.
Ya deliğe sokamaz ki bu. Şuna bakar mısın? Şunun suratına bakar mısın ya? Bir şey diyeceğim. Gel buraya. Dedim ki bak, dedim kanal açmışsınız, ne güzel video çekelim dedim. Tamam dedi, çekelim. Kum atılacak.
kum değil kanka, kum torbası.
<laughs> Bu mu? Daha kötü yani.
Cookie getirecektin hani.
Cookie yok, bu, bu da getireceğim dedim. Neyse baktık şimdi yok.
Bununki serbest.
O zaman ilk ben başlayayım.
Tamam ilk ben yatıyorum o zaman.
Tamam kanka, sen başla. İlk sen yat, misafir sonra.
Aynen, misafirimizsin, taş kağıt makas yapmayalım.
Tamam ilk sen yap.
Beşer atışımız var.
Misafir son.
Görüyor musunuz ya ev sahibi ya.
Evet. Evet.
Yapalım lan, ne olur lan.
Misafirperver.
Evet.
Yapın lan.
Yap lan hadi.
Tamam yapalım
Yapalım lan, gel lan. Bir de
Hadi lan.
hadi.
mi bitiyor?
Hadi.
Bir de bitiyor.
Bir de mi bitiyor?
Bir de bitiyor. Evet.
Hadi.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ya.
Hadi geç yat, geç yat hadi.
<laughs> Ya kaşındı
Ya.
Bu mu atıyor?
değil mi kanka?
Hadi.
Bu mu atıyor?
E, Abdü atıyor.
Ben başlıyorum.
Gel, bu böcek var burada.
Arkadaşlar beşer hakkımız var.
Nerede?
Tamam, beşer hakkımız var. Korumak yok.
<laughs> Hazır mısın?
Oh. Oh. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kırılacak Murat da.
Ya doksan kiloyum, bir şey olmaz ya.
Murat'ı buradan felç edip göndermemiz lazım. Yaklaş. Gel gel. Gel biraz gel.
Hayır, biraz aşağı ince kırılır kırılır öyle
Ay biraz in, biraz aşağı in.
Gel aşağı gel
kırılır.
Öyle işte.
Aşağı in, aşağı in, aşağı in.
gel gel gel. Kanka bak hile yapıyor. Hemen gelir gelmez hile.
Biraz aşağı ineceksin ya.
Yavrum bak. Bu tam apış arası dediğimiz bölge buraya gelecek.
Fazla şey yapma, fazla animasyon verme, üstünden düşersin şerefsiz.
Ya tamam, ne oluyorsa olsun artık ya. Allah kahretsin sizin konu geçeceğiniz videoya sıçayım ben ya.
Ne hissediyorsun kanka?
Nefret ediyorum her şeyden şu anda ya.
Üç, iki, bir.
Şortunu çek. Biraz yaklaş ya. Birazdan aşağı.
Ya daha nereye geleyim göt?
Geliyor.
Yat yat yat.
Oo.
Allah kıracak, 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 kıracak.
Ya ne?
Kıracak kıracak hadi.
Aa girdi.
Girdi. Bravo.
Survivor hazırlıklara başladım.
Bravo. Kanka bir şey söyleyeceğim sen.
Hayır
Nasıl ya kanka?
İğrenç bir hissiyattı. Bir daha hissetmek istemiyorum.
Şöyle etti mi?
Etti.
Oo, ikinci atış ya.
Aa girdi lan.
Aga ama bir şey söyleyeyim dur.
İkide iki.
Sen öğrendin, taktiği buldun. Sen taktiği olmaz kanka bu ya.
Evet, sen sen de bul. Oğlum hayatımda ilk defa oynadım diyorum on iki yıldır bu işi yapıyorum diye. Bizde ata mesleği bu oğlum. Bizde herkes atıyor.
Kanka bak bu bu Amerika'nın bir oyunu.
Tamam.
<laughs> Yemin, yemin ederim Amerika'da.
Amerika'da oynanıyor bu.
Ama Amerika'da böyle boş oynanıyor.
Evet.
Bizde
Ama biz böyle daha riskli
Manıma
mal, bizde
oynuyoruz.
usulü.
bildiğim malı malı mülkü bırakıyoruz oraya.
Türk usulü. Riskli. Aynen öyle.
Ya ben şu an kral oyundaki oyunlara benzedim ya.
İkide iki
Evet öyle.
Kral oyunu yatırıyorlar da bıçak atıyorsun.
<laughs> Hadi geliyor.
Atamadı.
Şimdi hem arkadaşıma zarar vermek istemiyorum hem de atmak istiyorum. O yüzden biraz kısa kaldı. Olsun. Olsun. Bunu da tecrübe etmek güzel. Her zaman uzun atışlar olmaz yani.
Her şeyi niye videoya yansıtıyorsun?
Dördüncü atış. Allah!
Ay!
Kaldırma, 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 kaldırma,
Saymam. Saymam kaçtı.
Ama bacağıma.
kaldırma.
Saymam.
Kaldırma, kaldırma,
Kaldırma,
Ama bacağıma attın ya.
kaldırmak yok.
Bacak kaldırması yapıldı.
Yapma kanka, kaldırma.
<laughs> Kurallara aykırı bir şey.
Kaldırmak. Kural ihlali Murat abi G F'den daha fazla atılacak.
kaldırmak.
Bacağıma attı. Bacak nedir? Bacak kalkar ya.
Ya Murat hile yapma abi.
Ya bacak acımayacaktı ki zaten.
Dördüncü atış tekrar yapıyorum arkadaşlar. Murat hile yaptığı için.
Evet, Murat üstündeyken
Geliyor.
Ne yapacağım dedi.
tükürecek, görecek.
Ne dedi o?
Yat.
Yat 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 yat. Oo.
O, aa, girdi. Vurdu. Bravo.
Dörtte dört.
Hayır, dörtte üç.
Dörtte üç, dörtte üç, dörtte dört değil.
Dörtte üç. Bir tane atamamıştı.
Bir
Hepsini attım oğlum.
Hayır, bir
tane atamadın, hayır.
Ne zaman atamadım?
tane atamadı. Vallahi dur.
Bir tanesini vallahi atamadın, kaldı.
Şöyle kaldı, şurada kaldı.
Heh.
Kaldı.
Dörtte üç.
Al.
Bak bak, bak. Bu da hile hurda peşinde ha.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Öyle mi atılır?
Hadi Abdü.
Şov yapacağım belki ya.
Mancınık gibi gerildin ya.
Neyse kışkırtmayayım.
Şu terliğini çek ya.
Ne yapıyorsun sen ya?
Ya istediğin kadar.
Bacak arası.
Ya oğlum doğru düzgün atsana. <laughs> Çok korkuyorum.
Abdü beşinci atışında.
Oo.
Aa.
Olsun. Denemek de güzeldi.
Senin ayağın kırık. Sen alalım.
Ya ben hayatımda bu kadar ödlek birini görmedim ya.
Şans.
Evet korkak bir insanım ben. Korkarım ya.
Adam korkmayla bak, korkmak ne demek biliyor musun?
Kanka.
Yaşama sevinci demek.
Bir dakika Hicazi.
Aynen amına koyayım.
Bak ben bunu söylüyorum.
Bir dakika.
Hayatta kalıyorum lan.
Kendimi doğumhanede gibi hissediyorum ya.
Abdü sen hazır hissediyor musun?
Hazır.
Ben acaba demin ne hanedeydim?
<coughs> Başlıyor musun?
Meyhanede miydim ben demin?
Hadi.
Ya ben, ben bildiğim kadarıyla durmaya çalışıyorum.
Beş. Beş ne amına koyayım? Beş tane.
İyi mi?
Say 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 say.
Oo.
Çok kötüyüm ya.
Yani ilk atışın günahı olmaz kanka.
Bir de sıfır. Kanka sen böyle atarsan Abdü'de takım taklavat kalmaz, haberin olsun.
Kanka bunlar kardeşim.
Tamam hadi.
Az geri git oğlum.
Ben çok kötüyüm ya.
Deliği kapat.
Ben ne kadar kötüyüm oğlum böyle.
Murat
Oo.
Deliksiz.
<laughs> Evet harbi delikanlı adammış.
Abdü delik delikanlı adam arkaya mı sakladı, ne yaptı ne yaptı? <laughs> Üçte bir.
Abdü kaldırdım duruyorum.
Üçte bir.
Üçte bir.
Üçte bir güzel.
Abdü delikanlı değil.
Beşte o zaman üç yapmam lazım benim.
Tabii şimdi attığın ikisini de sokman lazım.
Kaçta kaç yaptı bu?
İkisini de sokman lazım.
O beşte dört
Beşte dört.
Ah
Beşte dört yaptı.
yaptı.
siktir, her türlü kaybettik yani.
Aynen.
Hicazi var da.
Hayır, belki ben senden daha kötü yapacağım.
<laughs> Doğru.
Hicazi var da.
Hadi.
Abdü'nün deliğine bakalım sokabilecek mi?
Hadi. Hadi.
Oo. Aa. Aa, kaybediyoruz efendim.
Ya ben niye çocukken ben sporu bıraktım, ondan öyle oldu.
Bir şey var lan orada. <laughs> Bir
Yine mi
Oğlum
şey var orada.
telefon?
tabii olacak.
Yine mi telefon koydu?
Hayır ya, ne alakası var telefonla?
Bir, yemin ederim bir şey var orada kanka, yemin ederim.
Hakem kontrol etsin.
Hayır, altına aldı, altına aldı. Vallahi altına aldı. Ben aldım telefonu.
Bak gördün mü, bir şey var dedim sana, gördün mü? Dedim kanka niye hile yapıyorsun, bundan rahatsın değil mi?
Hile değil. Eksi iki puan Abdi'ye. Hayır be, öyle bir şey yok, çekil.
Arkadaşlar az önce
Abi hepsinin telefonunda cep telefonu var. Ben çift telefon kullanıyorum.
gel bak, gel bak bak nerede?
Fenomenim.
Bak çek tamam tamam.
Sağlam bağırın ama bu sefer.
Oo.
Aynen. Aynen.
Allah!
Oo.
Bravo.
Bravo, beşte iki. Atamayanlar utansın ha.
Bok gibi skor şimdi ben yani. Kaybeden ne oluyor?
Kaybeden ne dedik başta? Kaybedenin deliğine herkes sokacak.
Bu şaka değil miydi?
Arkadaşlar biliyorsunuz benim atışlarım çok iyidir. Delik tutturmayı toplardan moplardan çok çok iyi biliyorsunuz.
Hadi.
Şimdi bugün o deliğe Abdü dört atış. Bak beş atışta dört tane delik sokturma yaptı. Ben beş atışta beş kere de deliğe sokacağım.
Hicazi delik sokturma ne demek?
Delik sokturma bizim tabirimiz bu. Hadi geç
Abdü
Bu daha önce
kardeşim şöyle.
beşte dört.
yapılmamış bir şey. Adam kendince kelime uyduruyor ya.
Bu yapılmadı tabii. Murat arı ver lan.
Benim şakanı ha.
Hep yiyor.
Azıcık geri gider misin kardeşim yukarı azıcık.
Korkuyorum ya. Ya bana bak, çocukken benim burama bir tane böyle eşek gibi gergedan böceğimi ne koymuşlar?
Ee?
Bir koydular burada. Ya böcek ses çıkarıyordu bak. Böcekten kark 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 ses geliyordu. Ben de o günden beri nefret ederim böcekten.
Bir o.
Hadi o.
Bir o.
Oo hadi.
Oo! Hazır mısın Hicazi?
O. Hazırım hazırım.
Vay yaptığı kutu olarak.
Gördün değil mi? Panyalı. Duvarda elek mi olur? Amanın.
Yaptığın terbiyesizlikti ama.
Neden? Neden?
Adamın ma mala çarptırıp düşürdün.
Aa, o, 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 o benim şeyim.
Abdü'nün ağzından çıkıyor. Abdü'nün ağzından çıkıyor.
Aga ben dedim uzman atıcıyım ben. Tamam bir de bir bak. İkinciyi atacağım, ikinciyi de sokacağım.
Oynayıp duruyor ya.
Hazır mısınız?
Abdü niye büzüştürdü?
Hadi.
Bir o alayım, bir o alayım.
Oo.
Oo giriyordu, giriyordu. Deliksiz giriyordu.
Oo.
Vallahi deliksiz giriyordu.
Oo Allah Allah.
Vallahi deliksiz giriyordu.
İki tane daha atma hakkı var.
Hayır, iki hakkım var ver.
İki hak geldi.
Evet, deliksiz giriyordu.
Kanka deliksiz sokuyordu. Ne yaptın?
Niye öyle bir şey yaptın?
Niye öyle bir şey yaptın?
Farkında olmadım. Ayağımı kontrol etmişim yanlışlıkla.
Hep aynı şeyi yapıyor. Her yarışmada ağlıyor. Her yarışmada mızıkçılık yapıyor. Bak gene mızıkçılık yaptı. İkide iki bak. Emre. Emre hakemsin gel şuraya. Allah Allah goy goy yapıyor hakem orada benim hakkımı savunacağına.
Kanka Hicazi üçte üç yapacakken üçte iki yaptı ama Abdü'nün hilesiyle hurdasıyla.
Kardeşim şimdi beni dinle.
O üçüncü ayağını pardon ayağını kontrol etti.
Tamam ben üçte üçümü almak istiyorum.
<laughs> Üçte üçünü almak istiyor musun?
İstiyorum üçte üçümü almak.
O zaman bir tane daha at herkesin önünde.
Ya salaksın ya.
Bana ne oğlum, üçte üç işte yap.
Evet evet tamam. Üçüncüyü bir daha at.
Üçüncü bir daha at.
Hayır o zaman iki tane daha atarım.
Hayır bir
Hayır ben de iki tane.
Tamam hadi oğlayın.
bir.
Kardeşim bana da zarar.
Ama giriyordu, yemin ederim giriyordu ya.
Olsun, giriyordu girmiyordu biz ona bakarız.
Gördünüz giriyordu.
Oo, kum torbası. Bak girdi gördün mü?
Gördünüz mü?
Bana bak, bir tane daha atarsan kan dökülür bak.
<laughs> Seni geçiyorum değil mi?
Böyle.
Seni geri geçtim ki.
Seni yine geçtim, sen beşte ikisin.
Tamam bu da üçte iki.
Sen beşte ikisin.
O üçte üç.
Hayır ben üçte üç.
Ulan ikinciyi attı ya şimdi.
Hayır üçte üç, üçte üç, ikinci attı.
Hayır üçüncü yaptım. Üçte üç.
Ne alakası var ya? Nasıl oluyor böyle bir saçmalık ama ya?
Meditasyon yap hadi oğlayın oğlayın. Abdü'yü geçeceğim.
Oo.
Girdi.
Oo, dörtte dört.
Oha, dörtte dört, dörtte dört.
Allah Allah. Hadi. Hadi. Hadi.
Oha!
Oha.
Adamı kusturdu. Ne yaptın Hicaz?
Ne İyi misin lan?
Kusturdun lan adamı.
Lan oğlum bok çıktı ağzından çocuğun.
Aha.
İyi misin lan?
Aha.
Ne oğlum bok gibi şey.
Kendim model Şimdi Hicazi'ye. Ver abi.
Kaç kaç?
beş dört beş dört.
Berabere lan Hicazi. Final oynuyorsunuz Abdü ile şimdi.
Tam finalde de Murat yapsın işte.
Finalde Murat yatacak.
Şöyle
Kaybeden Murat zaten.
Ne alakası var?
atmasaydım Hicazi'yi geçerdim de işte yine her türlü artistik bir şekilde şampiyon olmak istediğim için şöyle at.
Hayır.
Kasmadım çok oyunu. Ama şimdi finalde şampiyon.
Kanka bir dakika, bir dakika. Aa, bir dakika, hayır bir dakika.
Ulan üç.
Hayır bir dakika. Hayır bir dakika.
Şöyle.
beş değil üç olacak.
Hayır bir dakika.
beş değil üç olacak. üç olacak.
Murat.
beş değil.
Hadi yat abi.
Yatıyorsun kardeşim Murat.
beş değil üç. Bak bir dakika.
Yatıyorsun kardeşim. Ya hakem abi sen nasıl hakemsin ya?
Murat yat kanka.
Ya beş değil üç diyorum ya.
Kanka sen bir yat istersen ya.
Gel Murat gel gel.
İlk gelen misafirleri hep böyle yapıyoruz kanka.
Yatırırız ilk.
İkinci gelene ne yapıyorsunuz?
Bacağını aç.
Uzaktan değil.
Sana değil oğlum, deliğe odaklanıyorum, aç. Senden çıktı olay.
Oo.
Olay sizden çıktı.
Oo, hadi oo.
Hey!
Çok uzaktan.
Deliksiz girdi la.
Oha!
Deliksiz girdi lan.
Deliksiz.
Çok uzaktan.
Ne konuşuyorsunuz?
Oo, seninle alakalı değil. Hadi oo, yat yat yat.
Abdü hazır mısın kankam?
Hazırım abi.
Oo, finalin sonu.
Girmedi, girmedi.
Aa! Girmedi. Girmedi. İkide bir. Abdü ikide bir.
Girmedi.
Doğru.
Totemimi yapıyorum ben. Şuradan totemimi yapacağım.
Şu...
Amanın Uğur derin dondur. Parmaktan sonra. Amanın. Başak Burcu.
Hadi.
Kanka ama ben tutmadım böyle bir şey ya.
Hayır ama buraya geçecek Hicazi, ben biliyorum.
Ben tutmadım böyle bir şey kankam.
Geçmez, geçmez kanka, geçmez.
Hadi oo.
Allah tutturması kardeşim.
Hicazi hazır mısın?
Hazırım.
Final atışında son iki atışın. İlkini atıyorsun.
Benim atış stilimi gördün mü sen, atış stilimi?
Hayır.
Neden? Ay bak şu atış stili var ya şu.
Hı.
Bunu şeyde gördüm ben. Bunun turnuvasında gördüm. Ondan böyle atıyorum. Size söylemedim ama kusura bakmayın.
Hadi hadi.
Atıyorum.
Hicazi bir O çekeyim mi sana?
Çek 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 çek.
Aç ağzını.
Oo!
Bir gel.
Ay bak.
Ya geldi, geldi, geldi.
Ay.
Oo, yuh.
Bir sıfır. Bir sıfır Abdü, Abdü, Abdü.
Kaydı kaydı. Vallahi kaydı.
Hayır olmaz kanka, bir de
Bir de sıfır.
Vallahi kaydı.
sıfır.
Bak şimdi atacağım, tamam.
Hicaz bir dakika.
Kanka güzel atış stiliymiş yalnız o.
Sakin olacağız, bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Kardeşim bir de sıfır.
Bak kardeşim.
Şimdi kayacak.
Bak kardeşim, adam ikide bir attı yüzde elli.
İyi izleyin.
Sen bunu atmazsan Abdü sana istediğini yapacak, haberin olsun.
Ya.
İstediğimi yapabilir miyim?
İstediğini yaparsın. Ben ben böyle bir şey dedim.
Ya hak.
Aa, Hicazi G G. Abdü finalin birincisi. Yarışmanın ve Allah!
Pardon. Evet arkadaşlar, Hicazi'nin yenilgisini şu anda altından <laughs> Emre'ye geçirerek kutluyorum.
Babanın.
Ne oldu lan? Ha?
Oh ya!
Ve final atışımızı yapıyorum.
Final atışı geliyor.
Vur şunu.
Yani şampiyonun final atışı.
Vur şunu. Vur onu. Onu vur. Burada mı?
Haydi. Ooo, mesafe çok yüksek.
Rüzgar, rüzgar. Türbülans.
Oo!
Sıkıntı yok, gönder. Şu bak. Şunu yapacaksın.
Oo.
Ya.
Hayvan ya.
Al kırdın kırdın.
Şampiyonluk kutlamaları da böyle yapılır.
Ya. Acımadı bir yerinde mi?
Acıdı sırtıma bak.
Çim girmiş. <laughs> Abicim.
Ben de kırabilir miyim bunu?
Tebrik ederim Abdü.
Şampiyonum.
Şampiyon Abdü.
Bundan dolayı arkadaşlar videomuza like atıp kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.
Kanalları buraya koyduk.
Bakın buraya koy.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.